Oh, okulumu bitirdim ve ödevlerimiz yokmuş. Şimdi gidip annemi anneme diyeceğim ki parka gidelim. Bugün havalar çok güzelmiş ya ve çok güneş. Oh, hadi gideyim. Kim o? Ben anneciğim, ben senin çocuğum. Tamam dur fıstığım. Girebilirsin canım. Tamam anneciğim. Anneciğim, bugün ödevlerimiz yok, tamam mı? Ve de orucum, tamam mı? Ve de arkadaşlarıma gidemeyeceğim, tamam mı? Ve de arkadaşlarım bize gelmeyecek ve hiç... Yani bana parka alabilir misin acaba? Tabii ki alabilirim ki çocuğum. Ama alırsam o şey e, yanımızdaki bark, parka alacağım. Çünkü e, onun içinde oyunlar var ve bence sen sevmeyeceksin. Uf, annem tamam gitmeyelim. Çünkü gittiğimde sıkılacağım. Tamam çocuğum. Bugün okulda ne yaptınız? Ee, hiçbir şey yapamadık. Kaleci oynadık bedende. İki, iki defa beden çıktık ve kaleci oynadık. Yakan top kaleci. Oh evladım. Siz mi kazandınız? kazandınız? Hayır annem, maalesef. Biz yandık. Tamam evladım, bir şey olmaz, üzülme. Zaten bu tek bir oyun. Tamam anneciğim. Anneciğim, bugün iftara ne yapacaksınız? Bugün Ramazan ve ben çok orucum. Ve ben çok acım. Evladım vallahi bilmiyorum ve bilirsem sürpriz bırakacağım. Ama anne sürpriz bırakma. Ben çok heyecanlıyım. Anneciğim daha ben bilemiyorum. Nasıl sen bileceksin ki? Ya. Evladım. Ödevleriniz var mı? Hayır annem var. Ee, hayır annem yokmuş. Hmm, tamam çok iyi. Anneciğim. Efendim? İftar şey ezan okunmaya çok kaldı. Ve daha sa- saat bir on dokuz dakikaymış. Ne yapabilirim? Vallahi bilmiyorum. Ama namaz kılabilirsin, Kur'an okuyabilirsin, uyuyabilirsin de istersen.
Hmm, ama her, her şeyi istemiyorum. Ve namaz kılmayı bilmiyorum. Ve Kur'an okumayı bilemiyorum. Ve de uyumayı sevmiyorum. O çocuğum, senin halin yok ki. Of annem. Keşke arkadaşlarım bana gelseydi. Ama arkadaşlarımın annesi kabul etmez. Niye sen kabul edersin ve onlar kabul edemezler? Vallahi bilmiyorum evladım. Bazı aileler çocuğu, çocukları çok korkarlar ama ben korkarım. Ama se, senin sıkılmasını sevmiyorum bunun için. Tamam anneciğim. Şimdi ben oymaya çalışacağım ve sen gidip güzel yemekleri yap. Tamam çocuğum, giderim. Hadi anne. Bay bay. Bay. Oh. Hmm. Acaba bu çocuğa ne yapacağım? O da her gün et yemeği ve tavuk yemeği öğrenmiş. Bugün ben ona tavuk ve et yapamayacağım. Çünkü paramız kalamadı. Ve de fakir, fakirler nasıl yaşadığını öğrensin. Tamam, hadi mutfağa gideyim. Evet, yemekleri yaptım. Bunlar yeter. Öğrensin. Evladım, evladım kalk. Ezan okunmasına yarım dakika kaldı. Oh anneciğim, çok heyecanlıyım. Hadi sen bana sürpriz dedin. Acaba ne? Tavuk mu? Et mi? Mangal mı? Evet evladım, çok seveceksin sen, çok. Hmm, annem bana heyecanlandım. Ama bana söz ver yiyeceksin. Anne, niye söz vereyim ki? Beni, beni beğendiği yemek ya varsa yerim. Hayır, bana söz ver. Söz verdim anneciğim. Tamam. Otur. Gidip yemekleri getireyim. Aa, bu ne anneciğim? Anneciğim bu et değil, tavuk değil. Ben bunları istemiyorum ya. Ben yemeyeceğim. Üf. Gel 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 evladım. Sen bana söz verdin ya. Ve de fakirlerin nasıl yaşadığını öğreneceksin. Of anneciğim, ben yemek istemiyorum. Gitmek uyumak istiyorum, tamam mı? Hayır canım, uyamazsın. Şimdi yiyeceksin. Üf, tamam anne.
Hmm. Ama anne sen her gün et tavuk yapıyorsun. Niye şimdi yapamıyorsun? Öyle aklıma e, her gün böyle yapmamı gel- geldi. Ne? Hayır annem, hayır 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 hayır. Demin, dedemin evine götürür müsün bana? Hayır götüremem ki. Zaten biz se- seni aile. Annem lütfen lütfen bizi götür. Hayır götüremem. Hadi ye. Ekmeği aç. Hadi al ye. Tamam anne. Üf. Bu kahvaltı, bu sahur. Aa, ben de yiyeyim. Elhamdülillah. Ben yemeyeceğim ve birazdan anneme acıktım diyeceğim. Bana döner getirsin diye. Oo. Hadi evladım. Anne tatlılar nerede? Ne tatlısı ki? Bitti. Tamam anne bana para ver. Gidip alayım. Zaten paralarımız kalamadı. Anne bana delirttin. Delirttin. İftara patates koyuyorsun. Ee, salata koyuyorsun. Ve biz, bize iftardan sonra tatlı yedirmiyorsun. Evet evladım yeter. Anne ya. Sen ne üzüldüm? Tamam üzül. İki saatten sonra bu oldu. Şimdi anneme acıktığımı söyleyeyim. Anne ben acıktım. Tamam evladım ne yemek istiyorsun? Yes. Vallahi bilmiyorum. Sen döner getir. Aa, tamam iki gözümden döner getireyim. Döner mi istiyorsun? Tamam. Şimdi sana bunları geri alırım. Bu ne annem? Evladım bu yemek. Ama annem ben senden döner istedim. Ama ben sana döneri getiremedim. Ya anne, anne niye böyle yapıyorsun ya? Hadi patatesi yiyeceksin. İstemiyorum. Yiyeceksin. İstemiyorum. Ya evladım sen terbiyesiz misin? Yani fakirler her gün böyle yaşıyorlar. Ve bazı fakirler hiç yemiyorlar. Sen fark etmiş misin? Hmm, özür dilerim anneciğim. Senden çok özür dilerim. Evet işte böyle. Hadi annem ben patatesi hepsini yiyeceğim.
Ve bu bizim hikayemiz. Merhaba, benim adım Eda. Soyadım Baydun. Ve bu benim çocuğum. Sana kendini tarif etsin. Merhaba, ben Kerim. Ve soyadım Kinemi Sultan. Ve de ben annemden çok meşgulüyüm. Çünkü bana her şey öğretti. Anneciğim, sana çok teşekkür ederim. Bu bir şey değil ki anneciğim, sen bana çocuğum. Nasıl sana öğretemeyeceğim ki? Ben öğretemezsem kim öğretecek ki? O anneciğim. Hmm. Hadi ve böyle hikaye bitti. İnşallah size beğendim. Görüşürüz.